Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, muazzam bir biceps triceps antrenmanı yapacağız. Zaten yaklaşık iki üç hafta önce Chris Bumstead'in biceps triceps antrenmanını paylaştım. O antrenmanı da izlemeyenler için şuraya bir yere, herhangi bir yere bırakıyorum. O antrenmanda biceps triceps biceps triceps şeklinde ilerliyordu. Onun dışında daha çok Chris'in sevdiği hareketler ve negatifler odaklıydı. Bugün çok daha farklı bir idman yapacağız. Bu idmanda daha çok drop setlerden ve tabii ki negatiflerden yararlanacağız. Bayağı bir drop set olacak bu idmanın içinde. Yani açıkçası söyleyebileceğim tek şey dostlarım, kolları patlatacağız tabii ki. Onun dışında birazdan ısınacağız. Küçük bir ısınmanın ardından direkt başlayacağız. Normalde bugün Arnold'un göğüs sırt antrenmanını çekecektik. O da bayağı muazzam bir antrenmandı. Ama şu anlık salon dolu. Bundan sonraki videoda bir aksilik olmazsa Arnold'un göğüs ve sırt antrenmanı olacak. Şu an dediğim gibi ısınacağız. Isındıktan sonra hemen idmana geçip kolları patlatacağız dostlarım. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi devam. Dostlarım şimdi S Barbell Curl'la başlıyoruz. İlk set on beş tekrar, ikinci set on iki, üçüncü set on iki ve dördüncü son sette de on tekrar yapacağız. Şimdi bahsettiğim gibi on beş tekrar S Barbell Curl'la başlıyoruz. Normal açısıyla tutacağız. Dostlarım daha ilk egzersizin ilk setinden bayağı güzel bir pump olduk. Zaten yüzümüzden belli oluyordu. Tabii ki tuzun önemi diyebilirim. Kesinlikle tuz almayı ihmal etmeyin. Bazıları su tutacağım falan filan boş böyle sebeplerden vücudu adam akıllı tuz almıyor. Ama tuz çok önemli. Onun dışında beslenme hakkında da güzel videolar gelecek. Şimdi dostlarım biraz soluklanacağız. Biraz soluklandıktan sonra ikinci setle devam edeceğiz. Dediğim gibi biraz soluklandıktan sonra ikinci sette devam ediyoruz. Dostlarım şimdi ikinci setimize devam ediyoruz. İkinci set on iki tekrar yapacağız.
İkinci setimizde de güzel on iki tekrar çıktı. Onun dışında yapabileceğiniz bir kilo tercih edip bu antrenmanı bir aylık programınıza adapte edebilirsiniz. Ben şu an on beş tekrar yaptım ilk set. Zar zor çıktı. İkinci set on iki tekrar yaptım. Bu da zar zor çıktı. Bu tarz bir kilo seçimi yaparsanız gayet verimli olur. Şimdi yaklaşık bir dakika dinleniyoruz. Bir dakika dinlendikten sonra üçüncü setimize devam edeceğiz. Bu sefer tekrar aralığı yine on iki tekrar şeklinde. Dostlarım, havaalanına İran'dan gelen kadınlar gibi soyunduk iyice. İlk setten sonra kolu sıyırdık. Şimdi oversize tişörtü attık. Onlar da öyle yapıyor ya, böyle kapalı falan geliyorlar havaalanında birden bikini bikini. Neyse dostlarım, şimdi üçüncü setimize devam ediyoruz. Yine aynı şekilde on iki tekrar. Bayağı güzel pump aldık. Daha üçüncü setimizi yaptık. Şimdi bir set daha yapacağız. Bu, bu egzersizimizin son seti olacak. Bundan sonra biraz daha uzun bir dinlenme tutup ikinci egzersizimize geçeceğiz. Normalde ben biceps, triceps antrenmanlarımda bahsettiğim gibi videonun girişinde bir hareket biceps, bir hareket triceps şeklinde ilerliyordum. Ama bugün üç egzersiz biceps, ardından da üç egzersiz triceps şeklinde ilerleyeceğiz. Yarışmayla ilgili yeni durumlar, yeni gelişmeler var. Bazı kararlar aldım. Sadece vizyon sahibi insanların alabileceği bazı önemli kararlar aldım. Onlardan da bu videoda değinmeyeceğim ama belki sorularla ilgili bir herhangi bir video yaparsam açıklamalardan falan da o videoda bahsedeceğim. Ama şunu bilmenizi istiyorum. Şu anlık önceliğim sosyal medya, yani sizsiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın dostlarım. Biraz soluklandıktan sonra ilk egzersizimizin son setiyle devam.
In the city and I'm lurking sixty-third. If the brothers on the L, then I think You know the word, all the in the luggage and it's going to my turn. Everybody in the area ain't messing with the herd.
Dediğim gibi öyle bir kilo seçin ki setler zar zor çıksın. İlk set iki, üç, dört tüm setler zar zor çıktı. Son setimizde de on tekrar yaptım. Zaten son üç tekrar böyle zar zor çıktı yani. Dediğim gibi tükenişe geçmeniz gerekiyor. Yani tamamen tüketmeniz gerekiyor kası. Şu an zaten bunu elde ettik. Şimdi biraz daha uzun bir dinlenmenin ardından ikinci egzersizimize devam edeceğiz. Onu da tüm detaylarıyla sizlere göstereceğim dostlarım. Hiç video çekmeye enerjim yoktu. Geçen hafta üç gün sıfır karp yaptım. Ondan sonra sadece üç gün yüz altmış gram pirinç aldım. Benim eski yarışmaya hazırlık videolarımı bilenler, izleyenler falan bilir. Benim için yüz altmış gram pirinç sadece karp olarak bayağı düşük bir miktar açıkçası. Ona rağmen video çekmeye hiç halim falan yoktu ama bugün bir tık karp arttırdık. Onun dışında size bir söz vermiştim haftada iki video gelecek diye. Diğer günlerde short videosu gelecek diye. O yüzden non-stop devam ediyoruz. Desteklerinizi bekliyorum dostlarım. Dostlarım şimdi ikinci egzersizimize devam ediyoruz. İkinci egzersizimiz alternate dumbbell curl olacak. Alternate dumbbell curl'ü üç set drop set şeklinde yapacağız. İlk set on tekrar, on iki tekrar, on beş tekrar. Ağırlık düşerek tekrar sayısını arttırarak ilerleyeceğiz. Onun dışında şu anlık salonda bu tarz ağırlıkları bulabildim. Zaten insanlar da dumbbell bekliyor. O yüzden fazla beklemeden egzersize geçiyoruz. on tekrar, on iki tekrar, on beş tekrar durmadan non-stop drop set yapıyoruz. Toplamda üç set olacak. Bunu on set yaptık, işimiz bitti. İhtiyacı olana verebiliriz artık bunu. Şimdi diğer kiloyla devam ediyoruz. on iki tekrar yapacağız. on tekrar yaptık. on iki tekrar yaptık. Zaten on iki tekrar yaparken sonuçta tekrar yarım yamalak böyle çıktı. Ama dediğim gibi maksat tükenişe geçmek. Maksimal bir şekilde tükenişe geçtik.
Şimdi diğer dumbbell'ı aldık. on beş tekrar yapacağız. Ki açıkçası çıkacağını sanmıyorum. Eğer çıkmazsa tamamen tükenirsek daha hafif bir dumbbell bulacağım hemen. Onunla devam edeceğiz. Bunda da on tekrar çıktı. Hemen durmuyoruz. Hemen beş kiloları aldık. Zamanında iki buçukta aldık. Şu an bile alabiliriz. Şu an boşta bile pump olacağız zaten. Beklemeden devam ediyoruz. beş tekrarımız kalmıştı. Onu da bu beş kiloyla tamamlayacağız. Açıkçası ben idman yaparken bu kadar dumbbell alanlara falan <laughs> birazcık sövüyorum. O yüzden dumbbell'ları yerine bırakacağız. Bir tık daha uzun bir dinlenme yaptıktan sonra ikinci setimize devam edeceğiz. Toplamda alternate dumbbell curl drop set şeklinde üç set yapacağız dostlarım. Diğer setleri de zaten sizlere göstereceğim. Dinlenme zamanı biraz. Dostlarım biraz dinlendik. Şimdi ikinci setimize devam ediyoruz. Yine aynı şekilde on, on iki, on beş tekrar şeklinde. Ama baktık tükendik, yani böyle oldu daha çıkmıyor. Hemen bulabilirsek etraftan sağdan soldan daha hafif bir kilo alıp o şekilde devam edeceğiz. Şimdi başlıyoruz. Kıvamında on tekrar yaptık. Şimdi hemen devam on iki tekrar. Büyük ihtimal çıkmayacak zaten. Dediğim gibi tükeniş dostlarım, daha hafif bir dumbbell aldık. Devam.
İkinciyi de bu şekilde tamamlamış olduk, on iki tekrar. Şimdi on beş tekrar yapacağız. Kaç kilo almamız gerekiyor? Tabii ki. Dostlarım, gelişim böyle küçük detaylarda saklıdır. İki buçuk kilo ile yapıyoruz şimdi. Dostlarım, şu an bunun biceps'e verdiği muazzam pump'ı ciddi anlamda anlatamam. Şu an kollar gerçekten alev alıyor. Bazen videonun kapak resmine falan yazıyorum. Kolları patlatın, kolları patlatan antrenman. Biceps alev aldı falan filan. İşin makarası bir yana. Gerçekten de alev aldı. Şimdi bir uzun dinlenme daha yapıyoruz. Ondan sonra alternate dumbbell curl drop setin son setini yapacağız. Yine aynı şekilde. Ondan sonra tekrardan soluklanıp üçüncü egzersizimize devam edeceğiz dostlarım. Onun dışında bilimsel makalelerden de yararlanılan çok daha bilimsel faydalı içerikli videolarda sizlerle birlikte olacak. Özellikle insanların fazla değinmediği bazı konularda değineceğiz YouTube'da. O yüzden şimdiden bildirimleri açmayı unutmayın. Devam. Non-stop. Şimdi üçüncü ve son setimizde alternate dumbbell curl drop setle devam ediyoruz. Bu setten sonra tekrardan soluklanıp üçüncü hareketimize biceps'in son egzersiziyle devam edeceğiz. Şimdi on iki tekrar yapmamız gerekiyor. Çıktığı kadar devam. Bununla da bu kadar çıktı. on iki buçuk, on, yedi buçuk. Şimdi dostlarım, benim favori dostuma devam ediyoruz. iki buçuk kiloyla. Of, gerçekten muazzam pump. Anlatamam. Şimdi dumbbell'ları yerine bırakıyoruz. Bu kadar rahatsızlık verdiğimiz yeter, dumbbell'ların hepsini alarak. Ondan sonra üçüncü egzersizimize devam.
Şimdi dumbbell hammer curl'la devam ediyoruz. Bunu da üç set on iki on beş tekrar arası yapacağız. Dostlarım on çeyrek tekrar çıktı. <laughs> Şimdi dinleniyoruz. Dinlendikten sonra ikinci sette devam edeceğiz. Dediğim gibi tükenişe geçin, doğru ağırlık seçin. Şimdi ikinci sette devam. Dostlarım ikinci set yaptık. Şimdi biraz bekledikten sonra bunu bir set daha yapacağız. Ondan sonra triceps'e devam edeceğiz. Zaten biceps'imize maksimum hasarı verdik, iyice tükettik. Biraz soluklanacağız, dinleneceğiz. Ondan sonra triceps'e kaldığımız yerden devam edeceğiz idmana. Dostlarım şimdi triceps'e geçtik. Triceps'in ilk egzersizi rope pushdown olacak. Bunu da drop set şeklinde yapacağız. on tekrar, on iki tekrar, on beş tekrar şeklinde. Orijinal rope'u, halatı bulamadım ama bununla idare edeceğiz artık. Şimdi devam. Şimdi on iki tekrar.
Time to take a chance to fly, feeling
Şimdi biraz daha ağırlık düştük. on beş tekrarla devam ediyoruz. Bu arada videoyu çeken arkadaş o açıdan çekiyor ama.
like I'm ten feet high. Nightmares call, you can't deny. Better find a place.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink.
Yapıyoruz. Ondan sonra devam edeceğiz. Bu arada eğer siz de video çekiyorsanız, rope pushdown gibi bir egzersiz yapıyorsanız kamera o tarafta değil, o tarafta olur dostlarım. Size de kısa bir video olsun, devam.
Fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see, I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy.
Şimdi on iki tekrar ziyade ağırlık düşe düşe tükenişe getireceğiz tricepsleri. Dostlarım bu sefer tekrar sayılarına pek uyamadık. Triceps zaten maksimal pump aldık, bayağı bir tükenişe geçtik. Şimdi biraz soluklanacağız. Biraz soluklandıktan sonra üçüncü setimizi de yapacağız drop set şeklinde. Ondan sonra bir sonraki egzersize devam edeceğiz. Dostlarım şimdi close grip bench press'e devam ediyoruz. Dediğim gibi bunu saniyeli şekilde yapacağız. beş saniyede indireceğiz. iki saniye göğsümüzde bekleyeceğiz. Ondan sonra push yapacağız. Direkt iteceğiz dostlarım. Onun dışında az önce bahsettiğim gibi sesten duyuldum bilmiyorum ama ben dün de zaten biceps triceps antrenmanı yapmıştım. Kafa iyice gitti. Ondan dolayı ne bir güç kaldı ne herhangi bir şey kaldı. Ama bahane durmak yok, devam. Şimdi dediğim gibi tekrar sayısı sekiz ile on tekrar arası olabilir. Ben de ne kadar çıkarsa zaten onlar kilo taktım. Duruma göre bakacağız.
Never settle, stop and work until it's done. Rule two, hold your ground, you stay and fight and never run. Rule three, rep your set and put your city on the map. Rule four, get that paper pile and watch it as it's stacking. Number five, stick together, We'll make it out alive. Rule six, never ever go to war without my tribe. We gon' thrive when they pull up, we gon' slide. Click back up, testing my G.
Dostlarım dediğim gibi beş saniyede indiriyoruz, iki saniye bekliyoruz, ondan sonra push ediyoruz. Ama tekrar sayısı saymadım açıkçası.
Watch my whole clique act up. Yeah, thirty seconds in, I'm about to blow it up. Yeah, pull it up. Your crowd is forming, tell them all to throw it up. You throw it up. Yeah, thirty seconds in, I'm about to blow it up. Yeah, pull it up. Your crowd is forming, tell them all to throw it up. You throw it.
In the air tonight, take over your mind, let it hypnotize. Feel it in your skin, slowly it begins, like a drug so high. In the air tonight,
Şu an ciddi anlamda kaç tekrar yaptım ondan bile haberim yok. Ama dediğim gibi bayağı triceps, bu biceps triceps antrenmanında bayağı bir tükenişe gittik. Ciddi anlamda şu an diyeti de bırakmış değilim. Sadece yaklaşık yüz yirmi gram fazla pirinç ekledim. Şu an videoda arkadan baslar patlıyor, ses çıkıyor mu ondan bile haberim yok. Yakında yaka mikrofonu da alacağız dostlarım. Desteklerinizi bekliyorum. Dostlarım şimdi idmanın son egzersizine geçtik. One arm dumbbell triceps extension'la devam ediyoruz dostlarım. Bunu da üç set on iki on beş tekrar şeklinde devam edeceğiz. Tabii ki maksat yine tükenişe geçmek olacak.
take over your mind, let it hypnotize. Feel it in your skin, slowly it begins, like a drug so high.
sekiz tekrar çıktı dostlarım. Şimdi diğer kolumuzla devam ediyoruz. Yeri geldiği zaman baktınız çıkmıyor. Diğer kolunuzla birazcık destekleyebilirsiniz.
Zaten kafanın durumu belli şu an mental açıdan. Ondan dolayı dün de zaten biceps triceps yapmıştım. Size yine bunu yapıyoruz. Neyse dostlarım. Şimdi daha hafif bir dumbbell seçip idmana kaldığımız yerden devam edeceğiz. İdman normalde bitti. Kasa maksimum. Normalde idman bitti. Kasa maksimum hasarı verdim. Ama videonun tamamını sizlere göstermek istiyorum dostlarım. İçerikler non-stop durmaksızın devam edecek. Desteklerinizi, beğenilerinizi ve abone olmanızı bekliyorum dostlarım. Devam.
In the
Dostlarım, antrenmanın sonuna geldik. Bu antrenmanı deneyip yorumlarda ne hissettiğinizi belirtebilirsiniz. Çok daha güzel videolar, bilimsel bilgilendirici videolar da sizlerle birlikte olacak. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın dostlarım.
tonight, take over your mind.